Merhaba saygıdeğer aboneler. Günlük dizi olarak bugün Türkiye'nin en başarılı yapım kanalı olan Kanal yedi ekranlarında yeni yayın hayatına başlayan Rüzgarlı Tepe dizisinde dengeler değişmeye başlayacak. Bu tarz analizlerin devamı için beğeni atmayı unutmayın. Yeni gündelik dizi olarak ekranlara gelen Rüzgarlı Tepe dizisi hikaye ve oyuncu kadrosu ile dikkatleri üzerine çekmeyi başarmış durumda. Halil ile Zeynep'in imkansız aşkını konu alan dizide şimdilik aşk sahneleri çok az. Halil'in ailesine yapılan kötülüklerin arkasında suçlu olarak hep Zeynep'i görmesi ona olan ilgisini şimdilik ortadan kaldırmış durumda. Bu durum Songül Hanım'ın işine geldiği için sessizliğini şimdilik bozmayacak ve sırların ortaya çıkmaması için elinden geleni yapacaktır. Ama Gülhan, Songül Hanım'ın tüm planlarını bozacak çünkü Gülhan ile Zeynep'in arkadaşlığı o kadar ilerleyecek ki birbirlerini kardeş gibi görmeye başlayacaklar. Gülhan Halil'in gerçeklerden haberdar olması için çok çaba gösterecek ve bunu başarınca da Halil ile Zeynep'in aşk dolu sahneleri seyirciyle buluşacaktır. Peki sizler Halil ile Zeynep'in aşk sahnelerinin çok olmasını ister miydiniz? Değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.